Kapıdaki Ömer bin Hattab kılıcını kuşanıp gelmiş.
Neden endişe ediyorsunuz? Açın kapıyı. Allah onun hayrını dilerse Müslüman olur. Aksi takdirde onu öldürmemiz kolay olur. Hı. Kılıcını kuşanarak gelmene sebep olan nedir? Allah'ın sana bir bela vermesini mi diliyorsun?
Ya Resulallah, Allah'a ve Resulüne inanmaya geldim. Ve Allah'ın sana vahyettiklerine.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Elhamdülillah. Hmm.
Zeyd, kardeşim, benden önce mi Müslüman oldun?
Senden izin alamazdım. Çok acımasızdın.
Artık İslam için haykıracağım. Allah şahit olsun ki, Resulullah ve sizler de şahit olun ki, her Müslümana çektirdiğim cefayı telafi edip, İslam'ın savunucusu olmaya söz veriyorum. Benden önce Müslüman olduğunuz için size yetişmeye çalışacağım.